Canlı yapıyorum. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu Komizer'den bak, şu Mobizen'den daha yeni başladım. Ben yeni başlayacağım. Hiçbir şey öğrenmedim daha ya. Aş, aş. As. Ya hayır ya hayır. Ben bunu yüklemem. Ben bunu yüklemem kardeş. Alo kral. Nasılsın? Oğlum kaç aydır animasyon şey yapıyorum ya, canlı yapıyorum. O kadar özledim ya. Tövbe. Oğlum ne özlemesi ya? Ne özlemesi ya? Ne özlemesi? Ne özlemesi? Ne özlemesi oğlum ya? Kaç aydır şey yapıyoruz. Ha? Ben bu yayını kapatıyorum. Yanlışlıkla ha. Ya mükemmel aga ya. Mükemmel. Aga bak ben yayını kapatıyorum. Yeniden açacağım. İsmini yanlış yazmışım. Da platforma uygun yazdım da hani kenardaki şeyleri bilmiyordum. Hadi görüşürüz. Bir tane daha canlı açıyorum. Hadi anasını satayım, anasını satayım.